Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Carraro iki yüz yirmi beş Sportif bisikletle İzmir Göztepe turuna geldik. Gel. İlk önce burayı bir çıkalım, sonra gideriz oraya. Ya da çıkmasak mı ya? <laughs> Yürü şuradan. Köpekler varmış, kaç. Gel buradan çıkalım, gel. Oğlum oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz, köpek bizi peşliyor ama. Allah Allah. Köpekler nereden çıktı ama? <laughs> Gel böyle gidelim. Amirim. Evet arkadaşlar, gayet konforlu. Gayet konforlu. Tur bisikleti. Bu da Carraro Force dokuz yüz yetmiş C. Bu da dağ bisikleti. Bir ön kaldır bakalım. <laughs> Hadi gel. Gayet konforlu arkadaşlar. Bir bisikletle daha geçiyor.
Arıyorum arıyorum. Gayet konforlu. Şu an Engeller Parkı'ndayız. Kuzenle. Vitesi altıya alalım, burayı da ikiye. Bir selamlaşma oldu. Geç soldan. Gayet konforlu şekilde gidebilirsiniz. Gayet de stabil şekilde gidiyor gördüğünüz gibi. Oh. Ay. Çıkmaya çıkmaya hamlaşmışız ha. Yapıştı lan. <laughs> Evet. Aa, basalım biraz. Gayet de seri gidiyor. Oh. Gördüğünüz gibi bayağı bir seri gidiyor. X D C gidon kullanıyor. Akşam zaten bir iyice detaylı bakarız. Tampon. Buradan sonra Göztepe sahile gideceğiz. Göztepe sahilde konağa gideriz. İlk önce bir ısınalım diye burayı bir döneceğiz bir tur. Sonra Göztepe sahil. Hava da vallahi bugün güzel ha. Güneşe bak. Ağzım, <coughs> ağzımıza sinek girdi.
Yavaş yavaş. Yapıştır Ramazan. Ben bir pedal çeviriyorum, o üç pedal çeviriyor. Gerçekten Sportif iki yüz yirmi beş çok iyi. Allah var ya, geberdik ya. Kilo, kilo alınca böyle oluyor. Senin lastik minik.
Ön lastik biraz.
Brezilyalı kaçakçı. Ay. Oh. Bisiklet yirmi dört vites. Sol üç, sağ sekiz. yirmi dört vites gayet yeterli. Gidiyor mu? Gidiyor. Hiç böyle yavaş hissettirmiyor kendini. Çok iyi. Ama şu X L C gidondan bazenleri ses geliyordu. Onu da buradaki alttaki alyan yerinden sıktım, alyanla çok iyi oldu. İzmir'de bugün hava çok iyi vallahi ya. Şimdi sahile de indik mi çok iyi olacak. Burası gördüğünüz gibi. Millet burada piknik falan yapıyor. Güzel yer ya. Köpek olmasa daha güzel olur da köpekler de var ya. Bir de saldırganlar. Orası kötü. Şimdi Göztepe sahile gideceğiz buradan direkt. Orada size tekrar video açacağım. Oradan da direkt Alsancak liman tarafına doğru gideceğiz. Sonra Gora, oradan geri döneceğiz. Sonra tekrar iki tur atacağız orayı. Görüşürüz orada. Bay bay. Evet gençler, sahile geldik.
Buradan direkt Alsancak limana yapıştıracağız. Normalde Çiğli turu yapıyoruz da. Şu an Çiğli'ye gidecek efor yok vallahi. Abi bu nedir ya? Yemin ediyorum var ya şu İzmir'deki şu trafik. Evet, sonunda geldik. Hop, gelemedik. Şimdi geldik. Evet arkadaşlar, vallahi İzmir'de bugün hava çok iyi. Şu güzelliğe bakın ya, şu havaya. İnsanlar çıkmış buraya. Oh. Ay. Bir akşam olsa da şu farı açsam. Daha yeni aldım onu ama nasıl ışıtıyor. Anam anam. Mükemmel. Bugün de kimse yok ha şeyde, bisiklet yolunda. Hayret. Normalde insanlar atlar. Bugün atlamıyorlar. Ama şimdi konağa bir gidelim, <laughs> orada görürsünüz. Konakta herkes atlıyor yola. Bunu da bakıma götürmek lazım. Zincir pas tutmuş bile. Bakıma götürüp bir yağlatmak falan lazım. Evet, bisikletli geldi, hayret. Oh. Evet, bakın bir insan. Zaten bisiklet yoluna, şimdi bisiklet yoluna çıkıyor. Ve kameraya nasıl baktığını gördünüz mü? <laughs> Adam kameraya nasıl bakıyor gördün mü? İlk defa görmüş. <laughs> Oh. Bugün bisiklet yolunda kimse yok ha. Çok eski.
Vallahi zincirden ses geliyor ha. Tıkır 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 diye.
Geçebilir miyiz?
Nereye? Hayır be, ben bugün gitmem. yedide kapanıyor. Artık başka bir gün gideceğiz. Evet, bisiklet yolun ortasında duran bir numune. Aha, çıkıldı. Evet. Yemin ediyorum paslanmışız ya.
Kaldırım vardı.
Ne?
Kaldırım varmış.
Kaldırım var, bir şey yok.
Ama kaldırım vardı.
Allah aşkına. Bugün düşme.
En son videodan.
Sen şeyi ne yaptın? Şapkayı.
Ama evde.
Ha? Ha, iyi var. Arabada unuttuysan gidip alamayız lan. Oh. Evet, biraz basalım. Oh. Hemen akıyor. Yapıştı ve. Aa. Bunlar öyle bir basmak iyi geliyor. Oh. Burası Göztepe. Göztepe Köprü'ye geldik. Oh. Oo, benim kuzen haritalara karıştı. Biraz bekleyelim onu, yavaşlayalım. Evet, Göztepe Köprüsü'nün altından geçiyoruz. Yanlar sırf kafe. Yan taraflar. Biz burada kendi başımıza gidiyoruz. Aha, benim kuzen geçti. Gel sağa. O değil, bisikleti tekrar patlarsa da vallahi yapacak bir şey yok. <laughs> Yolda kaldık. Yamaze'de almayı unutmuşuz. Evet, mesela bir abla çimende koşuyor. Ay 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 ay.
Hava çok kirli.
Trafiğe bak.
Esiyor.
Bugün hava iyi ama dün çıksaydık olmazdı.
Ha?
Ben dün çıkacaktım da. Dün hava kötüydü, bugün güzel. Bugün hava tam yerinde. Normalde ta şu karşılara falan gidiyorduk da. Şu an Alsancak liman yeterli. Ah, ben öldüm bile. Senin bisikletten de ses geliyor. Zincir ses seninkinden de geliyor.
Yesaydı gözümü yıkamış.
Aynen. Buz da erimemiş vallahi içinde var ya. Oh. Abi sağ sol yapıyor herhalde, alkollü. Aman. O da bisiklet yolunda durmuş. Herkes ayrı bir kafa. Oh. Neyse arkadaşlar, konakta konağa yaklaşınca tekrar açarım videoyu. Ben biraz şöyle bir yapıştırayım bir. Yoksa benim nefes sesinden bu güzellikle şey olacak. Aha köpek anama. Neyse, konakta görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay. Evet gençler, konağa yaklaştık. Geldik sayılı konağa. Evet bak. Gördünüz mü? <laughs> Bisiklet yolunda ne işiniz var sizin ya? <laughs> Burası ne yolu? Konak otomatik olarak böyle. Dikkat etmek lazım kendimize. <sighs> Yaklaştık. Şurası. Şurası konak. Ha? Midyeci yoktur. Evet, zabıtalar geliyor. Kenara çekilelim. Zabıtalara yol verildi. <laughs> Zabıtalara yol verildi. Bakın bir numune daha. Bir de hiç bakmadan sağa sola çekilir. Yapacak bir şey yok. Yavaş.
Ha? Bak <laughs> bir iki tane daha geliyor. Burası full böyle bisiklet. Böyle korna çalarak uyarırsanız insansa çekilir zaten. <laughs> Ama bak. İleride jandarma vardı, çok hızlı gidiyor. <laughs> Ramazan yavaş git biraz da. Ben korna çakalı, çalayım, sen arkadan git. Sende korna yok. Hep atlıyor insan. Ama buralarda güzel yerler ya. Burada bisiklet sürmek kimse yok. Oh. Çocuklar çocuklar çıkın. <laughs> Kediler bile çıktı. Oo, kavga fight. Evet, buradan da zaten Alsancak'tayız. Burası da son Alsancak limana doğru giden bisiklet yolu. Oradan dönüp tekrar geldiğimiz yere geri gideceğiz. Oradan belki bir incir altına gideriz. Alsancak limanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar videoyu açtım. Baba buralar ne olmuş böyle ya? Oha. Baksanıza. Oğlum yol kapalı lan. Ramazan yol kapalı ha. Ramazan. Gidiş var mı?
Ne?
Oğlum gidiş yok ki. Dön. Evet arkadaşlar, Alsancak liman iptal oldu, gel.
Alsancak Limanı'na gidecektik, iptal oldu.
elli altı aşağı. Aşağı.
Oğlum bunlar ne yapıyor?
Evet.
Ay ne bağırıyor?
İnanılmaz. kırk beş. Güzelim, o seni çok sevdi galiba. Ama ayağa kalkmıyoruz. Ama ayağa kalkmıyoruz. Bu yarışmayı oynarken bunları kabul ederek geldik. Dünya üzerindeki en uzun köprü. Sen yüksek sayılara çıkmıyorsun, o yüzden bu sayıyı yapmıyorum.
Osman Gazi.
Dünyada kaç tane ülke var?
Nereden bileyim lan ben? <laughs> Hocam, hocam doksan iki.
Kim biliyor bana? Sen bile bilmiyorsun. seksen bir.
Ülke diyor. <laughs> Ya ne güzel limana gidecektik ya. Neyse arkadaşlar, artık Göztepe'de açarız ya. Görüşürüz hadi. Evet gençler. Alsancak'tan doğru geldik. Limana geçiş yokmuş. Şimdi tekrar geldiğimiz yere doğru gidiyoruz. Şu an Karataş'ın oradayız. Akşam farlar da felaket. Bir selektör açalım. Oha geçsin. Anam anam, Ferrari nasıl gidiyor? Farları da açalım da bizi görsünler. Açtık farları, yeter bu. Öyle işte. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gençler geldik. Şu an Boğaziçi Restoran'ın oradayız. Arabaya gideceğiz buradan. Bugünlük bu kadar yeterli. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar, iyi günler.